Tatlı Çakal'ın kuş peşindeki macerası. Bir gün, çölün geniş ve sessiz köşelerinde tatlı bir bebek çakal, Baby Wile, güneşin kavurucu ışıkları altında geziniyordu. Sıcak rüzgarın oluşturduğu kum bulutları arasında, birdenbire hızla hareket eden bir bebek kuş, Baby Runner'ı fark etti. Kuşun rengarenk tüyleri ve şaşırtıcı hızı çakalın ilgisini hemen çekti. Hızla uçan bu kuş, adeta çölün üzerinde bir rüzgar gibi süzülüyordu. Çakalın gözleri parladı. Hemen harekete geçti ve bebek kuşu yakalamak için tüm hızını ve enerjisini kullanmaya karar verdi. Çakalın heyecanı büyük bir hızla kuşun peşinden koşmaya başladı. Ancak bebek kuşun hızını yakalamak çakal için pek kolay olmayacaktı. Her seferinde kuş, çakalın tam uzanacağı sırada kaçmayı başarıyordu. Çakalın soluk soluğa kalmasına neden olan bu çabalar, onun sabrını sınadı. Zaman geçtikçe çakalın çabaları sonuçsuz kalıyor gibi görünüyordu. Her gün bebek kuşun hızını izlemek zorunda kalan çakal, kendini iyice yorgun ve umutsuz hissetmeye başladı. Ama çakal vazgeçmeye niyetli değildi. Her başarısız denemeden sonra yeni ve daha karmaşık planlar yapmaya karar verdi. Planlarını uygulamak için çeşitli malzemeler topladı ve dikkatlice hazırlıklar yaptı. Bir gün, çakal büyük bir umutla yeni bir plan denedi. Çok karmaşık bir tuzak kurdu ve bu sefer başarılı olacağına inanıyordu. Ancak talihsizlik peşini bırakmadı. Tuzak bir patlamaya neden oldu ve etrafı toz ve duman içinde bıraktı. Patlamanın etkisiyle çakalın moralini bozan bu durum, onun tüm umutlarını yerle bir etti. Patlamanın ardından gelen çöl rüzgarı, çakalın planlarını daha da zorlaştırdı. Çakal, yaşadığı bu talihsizliklere rağmen pes etmemeye kararlıydı. Yeni planlarını basit ve uygulanabilir hale getirmeye karar verdi. Hızla yeni bir strateji geliştirdi ve tekrar harekete geçti. Ancak bu yeni planları da başarısızlıkla sonuçlandı. Çakal, kurduğu tuzaklarda yine başarısız oldu ve çoğu zaman kendi tuzaklarına düştü. Her denemede çakalın morali daha da bozuldu ve çölün sessiz köşelerinde daha da yalnızlaştı. Bir gün, çakalın sabrı nihayet ödüllendirildi gibi görünüyordu. Baby Runner'ı yakalamayı başardı. Ancak bu kez de işler planladığı gibi gitmedi. Kuşu yakaladığında çakalın yorgun ve umutsuz hali, kuşun hızla koşmaya devam etmesini izlerken daha da belirginleşti.
Çakalın çabaları, kuşun hızına karşı koymaya çalışırken daha da belirsizleşti. Baby Runner, çölün derinliklerine doğru hızla ilerlemeye devam ederken, çakalın tüm çabaları bir kez daha başarısızlıkla sonuçlandı. Sonuç olarak, tatlı bebek çakal, Baby Wile'nin peşinden koşma macerası, çabaları ve azmiyle dolu bir hikaye sunuyor. Kuşun hızına karşı koymaya çalışan çakalın sevimli ve komik çabaları, onun ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Her ne kadar çakalın tüm çabaları başarısızlıkla sonuçlansa da, bu hikaye azmin ve sabrın önemini vurgulayan tatlı bir masal olarak hafızalarda kalacak.